yirmi Aralık'ı yirmi bir Aralık'a bağlayan gece ülkemiz olağan dışı gelişmeler yaşadı. Kabine toplantısı sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı tarafından alınan yeni ekonomik kararlar çerçevesinde aylardır yükselişiyle canımızı sıkan kur baş aşağı geri düştü. Elbette bu gelişmeyi sevinçle karşılıyoruz. Şimdi soru şu: kur artışını bahane ederek bir süredir tüketiciye ulaşan her türlü ürüne zam yapan firmalar şimdi bu zamları geri alıp fiyatları ucuzlatacaklar mı? Cevap elbette öyle olmak zorunda. Aksi takdirde kur artışı bahanesiyle yapılan zammı savunan firmaların hiçbir inandırıcılığı tüketici nezdinde kalmayacaktır. Tüketici Birliği Federasyonu bu konunun yakından takipçisidir. Aylardır yapılan zamları defterimize not etmiştik. Şimdi kurun geldiği yeni seviye itibariyle ucuzlamayan ürünlerle ilgili de notlarımızı gözden geçirip kamuoyuna açıklayacağız.